Merhaba arkadaşlar, yeni bir kazı kazan videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün iki tane kazı kazan kartı aldık. Bir tane otuz T L'ye süper altın, bir tane de elli T L'ye elmas yedi aldık. Toplamda seksen T L verdik. Bakalım ikramiye çıkartabilecek miyiz? Önce süper altından başlayalım. Ödül kısmından başlayalım. Kolye, elmas ve taç. Ödül kısmı boş. Şuradan üç tane aynı rakam bulmamız gerekiyor. bin beş yüz, ikinci bin beş yüz, üçüncü gelir mi? yirmi bin, iki milyon, otuz T L, altmış T L buradan geldi. Son alt sıra altmış, iki milyon, hadi bin beş yüz, altmış. Evet. üç tane altmış geldi. Evet arkadaşlar. altmış T L çıkardık süper altın kartımızdan. Böyle kenara ayıralım. Sırada elmas yedi. Şuradan başlayalım. Bakalım üç tane bulacak mıyız? Maalesef bu sıra boş. iki yedili, üçüncüsü gelmedi. Uçak geldi. Burası da boş. Üçüncü sıra, burası da boş. Dördüncü sıra semboller boş. X iki, X iki kolye geldi. Üçüncüsü gelmedi. Bu sırada iki elmas yedi geldi. Üçüncüsü gelmedi. Hadi üçüncüsü. Maalesef burası da gelmedi. iki de kaldı. Evet, bu taraf boş. Şimdi bonus kısmına bakalım. yüz T L taç geldi. Cüzdan. beş yüz T L kısmına bakalım. Tavşan geldi. Maalesef bu kartımız boş. Evet arkadaşlar. Süper altından altmış T L geldi. Toplamda seksen T L vermiştik. altmışını kurtardık. yirmi T L kasa zararla. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.